Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar bugünkü video konseptimiz yorumlara gelen abi hesabını tanıtır mısın yorumu olmuş oldu. Bugün sizlerle birlikte hesap tanıtım videosu yapmak istedim arkadaşlar. Ee, biliyorsunuz ülkemizde de bir deprem oldu. on ilde. Allah herkese kolaylık ihsan eylesin, şifa ihsan eylesin. Allah yardım etsin arkadaşlar. Zor. Hala enkaz altında olan vatandaşlarımız var. Vallahi Allah yardım etsin. Elimizden geldiği kadar gerekenleri yaptık. Dualarımız hep onlarla. Bugün de biraz moral motivasyon olması için bu tarz bir video yapmak istedim. Arkadaşlar yavaştan isterseniz hesap tanıtımına geçelim. Hesabımız yetmiş dokuz seviye arkadaşlar. Her sezon olduğu gibi Büyük Usta Ligi'ne kasmaya çalışıyoruz. Ekip çarpışmasında her zamanki gibi yine usta olduk. on iki adet rozetimiz mevcut ekip çarpışması kısmında. B R dereceli kısmında ise orada da on iki adet rozetimiz mevcut. Şu mor ve hafif böyle mavimsi renk olması arkadaşlar sizin büyük usta olduğunuzu gösteriyor veya usta olduğunuzu gösteriyor. O yüzden mavi parıldıyor. Kahraman olduklarınızda ise burada bu şekilde kahraman bitirdiğiniz zaman da kırmızımsı parıldıyor. Bu şekilde. Ayrıyeten hesabımız sezon on üçten beridir. Bütün frepesler açık arkadaşlar. Sezon altı hesabı. Oyuna tekrardan eskiden P U B G oyuncusu olduğum için sezon bir iki P U B G oyuncusuyuz arkadaşlar. Ben buna sezon altı gibi başladım Free Fire'a. Normalde P U B G oyuncusuydum. Sonrasında sizlere şöyle bir genel bakış kısmına girip oynadığımız bu zamana kadarki oyun sayılarını gösterelim. Kill sayılarını gösterelim. Bu zamana kadarki arkadaşlar Battle Royale yani B R maçlarında üç bin yedi yüz yetmiş iki maç atmışız teklide. on dört bin altı yüz altmış dört kişi vurmuşum. Sonrasında ikili moduna baktığımızda üç bin üç yüz seksen beş maçımız var. Toplam on üç bin altı yüz seksen beş kişi öldürmüşüz. Takımlı maça baktığımızda on bin sekiz yüz altmış yedi maç yapmışız. elli bir bin dokuz yüz kırk sekiz kişi vurmuşuz arkadaşlar takımlıda. Ekip çarpışması maç sayısına baktığımızda dokuz bin üç yüz kırk dört maç atmışız. elli bir bin yedi yüz yetmiş sekiz kişi vurmuşuz arkadaşlar.
Geçmişe baktığımızda bildiğiniz üzere liglerimiz sıfırlanmıştı. Şu an ustaya kasıyorum. Zaten kill sayılarını görüyorsunuz. on iki, sekiz, sekiz, dört, on bir, dokuz, on bir, on, on yedi. Yani size zaten bu önceki videoda derece kasmak için taktikleri, sonrasında kullandığım karakteri ve hassasiyetimi paylaşmıştım. O videomu da izlerseniz eminim sizler de bu şekilde her maçınızda artı alırsınız arkadaşlar. Onur puanımıza baktığımızda yüz. Herhangi bir oyundan çıkma gibi bir olay gerçekleştirmedik arkadaşlar. Sonrasında silahlar bölümüne girelim sizlerle. Cephaneliğe bir bakalım. Kullandığım M dört A bir büyük felaket. Bir tek hasar, iki tek ateş hızı var arkadaşlar. Toplam on dört adet M dört A bir desenim var. Sonrasında burada kullanmış olduğum A K Evo A K arkadaşlar. yedi seviye. Bunu fulllemiştim. Toplamda da on beş adet A K desenim var. Eskiden şunu kullanıyordum. Bunu kullanıyordum arkadaşlar. Bu da çok iyi. Hesabınızda mevcutsa bunu da kullanabilirsiniz. M on dörtte arkadaşlar tehlikeli kıvılcım diyor. Bunu da dört yüz adet kırmızı F F jetonuyla almıştım. Tavsiye ederim. Ateş hızıyla zırh delmesi var. Alabilirsiniz arkadaşlar. Burada da on iki adet M on dört desenimiz mevcut. Sonrasında burada Evo Scar kullanıyorum. Bir tık hasar, iki tık ateş hızı var. altı seviye arkadaşlar. Zırh ve yeleklere daha fazla vurduğu için altı seviye yaptım, bıraktım. İfadeye gerek yok. on bir adet de Scar'ımız var. Şu Scar da çok güzel. Bunu da tavsiye ederim. Burada Grozalardan bir tık ateş hızı, iki tık zırh delme olan saf fütüristik Groza'yı kullanıyorum arkadaşlar. Burada da beş adet Groza desenim var. Famas'larda bir tık hasar, iki tık menzil tarzı getiren bunu kullanıyorum arkadaşlar. Burada da toplam gördüğünüz gibi on bir adet FAMAS desenimiz var. X M sekizde enerjik canavar diyor. iki tık ateş hızı var. Onu kullanıyorum arkadaşlar. Bunda iki tık hasar var, menzil var ama ateş hızı olmadığı için kullanmıyorum. Burada da sekiz adet X M sekiz. An doksan dörde baktığımızda dokuz adet An doksan dördümüz var. Bu da dikenli omurga. Bu da çok iyi bir An doksan dört deseni arkadaşlar. Plazmaya baktığımızda dört adet desenimiz var. A U K'ta ateş hızı zırh delme özelliği olan buradaki A U kullanıyorum arkadaşlar. Burada da ateş hızı iki tık menzil var ama zırh delme daha iyi olduğu için zırh delmeyi kullanıyorum. Parafal'da ateş hızı zırh delme var tekrar. Kuzey Hanımı deseni. Şurada atölyesi var ama isabet yerine zırh delmeyi tercih ettiğim için zırh delmeliyi kullanıyorum. Yalı çapkınına baktığımızda menzille isabet var. Burada da yine yalı çapkını deseni var arkadaşlar ama iki tık şarjörün pek bir anlam ifade etmiyor. Menzille isabetin olması daha iyi. Burada da beş adet desenimiz var. Burada da bir adet Eflatun Korku adında G otuz altı desenimiz var.
Keskin nişancılarda S K S desenimiz var. iki tık ateş hızlı. Toplamda on dört adet S K S'miz mevcut. üç adet C V D'miz var arkadaşlar. Zaten şu oyunun vermiş olduğu bir desendi. Tavsiye ederim. Bu da çok güzel. Sizde de varsa kullanmayı unutmayın. Ağaç kakanlarda sadece iki adet desenim var arkadaşlar. Menzille zırh delme. A C seksen iki tık menzil, bir tık şık, işte bir tık da şarjör. Kraliyet savaşçısı. Burada da dört adet desenim var arkadaşlar. Makinalı tüfeklerde M iki yüz kırk dokuz arkadaşlar. Bu da disk jokeri diyor. Bunda bir ara bir etkinlik gelmişti. En fazla elmas kim harcıyorsa ona veriyordu. Birinci olana veriyordu ödüllü. Burada da menzilli zırh delmemiz var. Burada da beş adet desenimiz var. M altmışa baktığımızda iki tık ateş hızımız var. Ve burada da sekiz adet desenimiz var arkadaşlar. Kortlarda da üç adet desenimiz var. Bunu da yine oyun vermişti. Oyunun vermiş olduğu bir desen. on yedi adet U M P'miz var arkadaşlar. Ben Evo'sunu kullanıyorum. Burada on iki adet M P beşimiz var. Bunun Evo'sunu almadım ben arkadaşlar. Bu çok daha iyi olduğu için bunu kullanıyorum. İki tık ateş hızıyla bir tık zırh delmesi var. Oyundaki en iyi M P beş bu diyebilirim. Bunu da kasadan almıştım. Evo'dan daha iyi, bilginiz olsun. Burada on iki adet desenimiz mevcut. V S S'te de yedi adet mevcut arkadaşlar desenimiz var. Vandal isyanı diyor. M P kırkta yine altı seviye M P kırk Kobra'mız var. Atölyesi falan var ama arkadaşlar Kobra daha iyi. Sonra P doksan'ımız var on adet. Para yağmuru. Bunu da La Casa de Papel döneminde almıştık. Burada C G on beş desenimiz var. Sonrasında Thompson'ımız var. Hiper kitabını fulllediğinizde alabiliyorsunuz arkadaşlar. Bir tık ateş hızıyla iki tık zırh delmesi var. Biliyorsunuz geçen videomuzda da Thompson'ımızı çıkarmıştık. O da henüz burada duruyor. Bunu yükseltmedik. Burada dört adet Thompson var. Vektörümüzde şu anki atölyeye belki jeton işte arkadaşlar şablon falan çıkarsa onu almayı düşünüyorum. Burada da gene dört adet vektörümüz mevcut. Sonra iki adet Makon desenimiz var. Bir tık hasarlı iki tık isabetimiz. Sonra burada bir adet bizon deseni. Bunu da silahlı otomattan almıştık. Pompalılara baktığımızda Evo'su var arkadaşlar. Sonrasında burada bir avuç köpek, işte gene atölye. Burada da on iki adet pompalımız var. Spas'ta tam on altı adet desenim var arkadaşlar. Ben ateş hızıyla doldurma hızı olanı kullanıyorum. Bu, bu şekilde. Çifte pompalıda iki desenim var. Bunun Evo'sunu almak istiyordum ama alamamıştım. Mag yediye baktığımızda iki tık menzil bir tık zırh delmelisi var arkadaşlar. Süreli bir şekilde bunu da oyun vermişti. Burada da altı adet desenimiz mevcut. Şarj bozanında bir adet desenimiz mevcut.
Sonra arkadaşlar burada Trogon adında silahımız var. Bu da süreli. Geçen e, sezonun boy yapesindeki silah deseni. Keskin nişancılarda A V M'miz var. Bu atölye arkadaşlar. Biliyorsunuz zaten geçtiğimiz günlerde almıştık. Burada da yedi adet A V M desenimiz var. Burada Kar doksan sekizimiz var. Bu eskiden bir etkinlikle gelmişti. O zaman almıştım. Muazzam yağma diye. İki tık zırh delmesi var. Şöyle on adet de Kar doksan sekiz. Burada M seksen iki B desenimiz var arkadaşlar. Duvar delen, zırh delen. Bunu da silahlı otomattan almıştım. iki adet de M yirmi dördümüz var. Bunların ikisini de silahlı otomattan almıştım gene. İyileştirme silahımız. Bunu da sandıktan çıkarmıştım. iki adet U S P deseni. Sonra üç adet Desert Eagle. Sonra yedi adet G on sekiz arkadaşlar. altı adet de M bin sekiz yüz yetmiş üç tekli pompalı. M beş yüz desenimiz var üç adet. Henüz bunun deseni yok arkadaşlar. Şu gördüğünüz gibi. Uzi'mizde varmış. Şarjör isabet, doldurma hızı, şarjör. Biz gene şarjör isabetliliği tercih edelim. Desenimizi takalım. İyileştirme tabancası, el topu, buz tabancası. Yakın mesafelere geldik arkadaşlar. Burada tava desenim var. yirmi dört adet. Bunu da G G Top Up sitesinden herhangi bir miktarda elmas yüklediğinizde kazanabiliyorsunuz arkadaşlar. Oradan almıştım. Hala etkinlik devam ediyor diye biliyorum. Almayı unutmayın. Şöyle tavalarımıza bakıyoruz. Karpuzlu'dan iki adet var arkadaşlar. Bunun biri etkinlik, biri de yüklemeydi sanırım. Ama ikisini aynı tava olarak kabul etmemiş. Burada yirmi üç adet pala desenimiz mevcut. Şu şekilde göstereyim. yirmi üç adet de beyzbol sopamız. Sonra sekiz adet katana desenimiz. on bir adet tırpan deseni. beş adet F F C bıçağı. iki adet yumruğumuz. altmış yedi adet el bombamız. Hızlı şekilde geçiyorum arkadaşlar. Video hem sıkıcı olmasın diye. Daha kasaya bile gelemedik. Videomuzun bilmem kaçıncı dakikası oldu. Sis bombası yok zaten biliyorsunuz. kırk yedi adet de gardiyan duvarımız mevcut. Şöyle hızlı hızlı geçiyorum. Diğerleri bölümünde bir adet arbalet desenimiz. dört adet M yetmiş dokuz desenimiz. Bir adet şurada da mitralyöz desenimiz var. Şunların deseni zaten yok arkadaşlar. Galeri bölümüne bastığımızda da toplamda beş yüz bir adet silahım mevcut. Gardiyanlarla birlikte toplamda beş yüz bir adet. yedisi kadim, Alt işte seksen altısı mitik, yüz kırk destansı, iki yüz altmış sekiz nadir eşya. Sıra dışı gördüğünüz gibi buradaki silahlı otomattaki silahlar arkadaşlar. Altın otomat şeyleri filan. Buradan hemen çıktık. Şimdi kasa bölümüne girmek istiyorum. Kasaya girelim. Kasa bölümünde burada toplam yirmi dört adet arkadaşlar ürünlerimiz mevcut. dört yüz bir adet kızlı erkekli saç desenlerimiz mevcut. Her birini tek tek göstermeyeceğim için bu kısmı da biraz hızlı geçeceğim arkadaşlar. Sizi de çok fazla sıkmak istemiyorum o yüzden. Şöyle. Atölyeleri çok mevcut. Etkinlikler arkadaşlar. Sonra elmaslı, silahlı, işte çoğu etkinlikle gelmiş kostümler mevcut zaten. Bayağı bir dört beş senelik emek hesap arkadaşlar. Şöyle göstereyim sizlere zaten. İçinde sezon on üç elit pesinden tutun bu zamana kadar hepsi açık. Normalde başladığım sezon altı gibi açmaya başlasaydım sanırım oyundaki bütün eski seçkinlerden çoğunu almış olacaktım arkadaşlar. Burada da seksen adet kızlı erkekli yüz boyamız mevcut. yedi yüz altmış dört adet de üstümüz mevcut. Burası da aynı kızlı erkekli arkadaşlar, karışık. Ama erkek daha fazla. Genelde erkek karakterlerine çok fazla önem verdim ama kız kostümleri de fena değil. Yani çoğu güzel kız kostümünü de aldım. Şöyle hızlı hızlı geçiyorum. beş yüz yirmi üç adet de altımız mevcut. Pantolon desenleri falan. Bu da gene kızlı erkekli karışık. Ama erkek sayısı kıyafeti daha fazla. Sonra ayakkabı bölümüne girdiğimizde burada da dört yüz yetmiş yedi adet. Bu da kızlı erkekli. Hesabımız iyi yani arkadaşlar. Yani bazı arkadaşlarımız sürekli aynı kombin falan bot mod diyorlar ama yani hesap dışarıdan göründüğü gibi değil yani. İçerisi bayağı zengin. yüz seksen sekiz adet çanta desenimiz. Şöyle. yüz yirmi iki adet yağma sandığımız. yüz otuz bir adet paraşüt desenimiz.
Arkadaşlar bu oyuna başladığımdan beri değiştirmediğim tek desen. Bu paraşütü ilk oyuna başladığımda almıştım. Bu zamana kadar da hiç değiştirmedim. Sonra burada gördüğünüz gibi uçağımızın yanında gezmemize yarayan eşyalar mevcut. İşte atımız, ejderhamız, uçan motor filan o şekilde. Burada da yüz altmış beş adet sörf tahtamız mevcut. Bunu da etkinlikten almıştım arkadaşlar. Zaten oyun şu anda atıyor. Sizler de almayı unutmayın. Sonra yüz dört adet ifademiz mevcut arkadaşlar. Şöyle. Zaten seçkin ifadeleri şuralarda. Bak tavuk bile var. Bu tavuğu da şeyden almıştık bir ara. Oyun bir etkinlik yapmıştı. Turnuva döneminde. O zaman vermişti. O zaman almıştık. Burada beş adet giriş efektimiz var. Giriş animasyonu. Bir adet oyunda görünüm değiştirme paketimiz var. <clears throat> Arkadaşlar şimdi araba desenlerimize bakalım. Burada da yirmi beş adet spor araba desenimiz var. yirmi adet motor deseni. on altı adet dev kamyon, on beş adet jip deseni, dokuz adet kamyonet. Sonra burada gökkuşağı sıçraması adında bir adet, adı yazmıyor her neyse. Burada sonra çekeceğimiz var. Tuk tuk diyor. beş adet de burada desenimiz var. Profil bölümünde yirmi altı adet pinimiz mevcut. üç yüz kırk iki adet avatarımız mevcut. Şöyle avatarları da göstereyim. Sonra dört yüz yetmiş sekiz adet sancağımız mevcut. Aşağılara doğru çektiğimizde zaten, e, çoğu sancak zaten sezon şeyleri göreceksiniz arkadaşlar. Hatta buradan aşağıya doğru gidiyor zaten. İşte karakterleri fullediğimizde verdikleri sancaklar, işte oynadığımız sezon sancakları görüyorsunuz hepsi. Hepsi burada gözüküyor arkadaşlar. Daha aşağıya doğru çektikçe zaten sezon sancaklarını görüyorsunuz. Şurada sezon yedinin sancakları, sekizin, dokuzun, onun bu şekilde gidiyor. Sezon altının zaten üstü var bende. Eski seçkin şeysi. Burada on dokuz adet oyunun vermiş olduğu tema şarkıları, tema müzikleri var. Diğerleri bölümüne baktığımızda burada şablonlarımız mevcut. seksen bir bin adet evrensel karakter parçacığımız mevcut. İşte evrim taşımız. <clears throat> Sonra burada işte derece koruma kartlarımız. İşte ağaçlarımız var burada yetmiş bir adet. Sonra isim değiştirme kartımız var yirmi bir adet. İşte indirim kuponları var arkadaşlar. İşte gördüğünüz gibi yüz yetmiş dört adet yüz elmas indirimi, kırk adet işte yedi adet kırk elmas indirimi, işte otuz bir adet seksen elmas indirimi, işte yedi yüz elmas indirimi var on beş adet. Bu şekilde diğer şeylerimiz var işte. Bunlar jetonlarımız var. Etkinliklerden kalma arkadaşlar. Sonra burada sandıklarımız var. Yavaştan biriktirmeye başladık. İşte burada karakter sandıkları, Evo jeton sandıkları. Burada o odamız var arkadaşlar. yirmi dört saatlik. Onu bekletiyorum. İşte burada X P kartlarımız var. Oyunun verdiği sınırsız. Sonra altında tekrar altı yüz altmış altı günlük altın arttırma kartı. Sonra burada beş yüz elli beş günlük X P arttırma kartı. Şunlar zaten yüzde yüz X P ile yüzde yüz altın sağlıyor arkadaşlar. Şu ikisi açık, otomatik. Oyunun verdiği. İşte bunlar sayesinde de fazladan X P ile altın kazanıyoruz. Evet, şimdi anlatmamız gereken nereler kaldı? Silahlarımızı gösterdik. Elit peslerimizi, boyahlarımızı gösterdik. Karakterlerimizi de gösterelim sizlere.
Hantam mereka.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi bütün karakterlerimiz bende mevcut. Her hepsinin bütün slotları açık. Şöyle aşağıya doğru geleyim. Bütün karakterler mevcut arkadaşlar hesabımızda. Hepsi altı seviye. Dediğim gibi burada da gördüğünüz gibi benim oyunlarda, dereceli maçlarda kullandığım özellikler bu şekilde.
Hantam mereka.
Jota, Luna, Kelly ve K karakteri. Bunu da tekrardan söyleyeyim. Derece kasacaksanız kullanın arkadaşlar.
I'll keep on climbing higher.
İşinize yarayacaktır. Sonrasında yoldaşlarımızı da gösterelim sizlere. Burada da arkadaşlar neredeyse bütün yoldaşlarımız mevcut. Oyunumuza yeni bir yoldaşımız daha gelecek. Kaktüs adında. Çok sevimli. Bak bütün ortakların arasında bunun sesini filan, görünümü filan çok tatlı gözüküyor arkadaşlar. Yakında böyle bir ortağımız daha gelecek. Görünümü de çok güzel. Ben bunu kullanırım. Büyük ihtimal arkadaşlar. Gelir gelmez alacağım bir desen. Çok sevimli, çok güzel. İşte burada ortaklara baktığımızda neredeyse hepsi mevcut arkadaşlar. İşte bir yeni gelen ortağımızla şuradaki topidiğimiz yok. Diğerlerinin hepsi mevcut bende. Hepsinin de zaten görünümleri var. Kostümleri bayağı bir var arkadaşlar. İşte kaplanın olsun, köpeciğin olsun, kedicik falan. Hepsinin birden fazla deseni mevcut. Şöyle görüyorsunuz. Ortak kostümleri filan.
Ejderhalar. Sonra uzaylımız var burada. Sonra işte burada Doktor Bereli, Kaplan Usta, Ajan Zıp. Bazılarının isimlerini koymadım arkadaşlar. Sonradan koyarım diye. Evet, şu şekilde. Ortaklarımız da bu şekildeydi. Sonra sizlere şöyle ganimet kısmını, teçhizat kısmını göstereyim. Teçhizat. iki bin dört yüz otuz sekiz adet arkadaşlar. Burada zırh sandığı, iki bin sekiz yüz kırk altı adet ikmal sandığı, iki bin yüz on iki adet bacak, işte iki bin altı yüz beş adet taramız mevcut. Ama ben bunları günlük olarak satın alıyorum arkadaşlar. Sizlere de gösteririm zaten. iki bin üç yüz kırk bir adet şenlik ateşi. Sonrasında üç bin iki yüz seksen beş adet malzeme desteği arkadaşlar. Bu zaten kalıcı ikmal haritası. Oyun vermişti bir yer arkadaşlar. seksen dokuz günlükte burada ikramiyemiz var. Bunları şimdi şu ikramiye ile tarayı satın alıyorum ben arkadaşlar. Size göstereyim nereden aldığımı. Bu arada derece kasarken tekli kasacaksanız mutlaka kuş özelliğini kuşanın arkadaşlar. Eğer ki zaten takımla giriyorsanız takıma sorun kuş var mı diye. Sonra gidin buradaki <clears throat> maymun özelliğini kullanın arkadaşlar. Kulelere mulelere saklanan olunca bombalaması falan güzel oluyor. Tavsiye ederim. Ha aynen. Tamam, hatırladım. Sizlere şimdi ikramiye jetonları nasıl aldığımı gösterecektim. Şöyle hemen ikramiye jetonu nasıl alınır göstereyim. Kasaya giriyorsunuz arkadaşlar. Gene kırmızı F F jetonumuzla satın alacağız. Böyle aşağıya geliyorsunuz. Aşağıya geldikten sonra burada gördüğünüz gibi on beş jeton vererek yedi günlük ikramiye mesela. Buradan on şey işte on adet limiti falan var bunların. Burada da taramız mevcut. Ben burada tara ile ikramiye alıyorum arkadaşlar. Adetten gideceğine günlükten gitsin diyorum. Zaten sürekli oyunlardayız. Bir de buradaki hesabımızda buradaki bölümden bütün kostümler arkadaşlar mevcut. Desenler, kostümlerin hepsini aldım. Burası da mevcut. Sonra klan jetonum var mesela yirmi üç bin yüz altmış beş adet. Sonrasında hesabımızda bana ait bir adet klanım var arkadaşlar. Klanımı da göstereyim şöyle. iki milyona yakın bir klan onur puanım var. Şu anda klanımız zaten dolu. Yakın zamanda bir elmas yüklemesi yapacağız. Buradaki dost parasıyla alınan kostümleri de hepsini aldık. Sonra sihirli küp bölümünde arkadaşlar çoğu kostüm bende mevcut buradaki. Hepsi neredeyse mevcut. İşte mağaza bölümüne girdiğimizde de burada moda bölümündeki çoğu eşya da zaten bende mevcut arkadaşlar. Olmayanlar tek tük zaten. Burada gördüğünüz gibi saç kısmı, sonra kas kısmı hepsi mevcut. Yüz boyaları. Gereksizlerin dışında hepsi mevcut arkadaşlar. Burada mağazadaki her şeyimiz de neredeyse mevcut. <clears throat> Hesabımız dolu yani arkadaşlar. Hesabımızı şöyle sizlerle paylaşmış olduk.
Evet, kafanıza takılan herhangi bir hesap hakkında sorunuz olursa arkadaşlar ben sizlere yine yorumlar kısmından cevaplarım. Videomuz bu şekilde olsun. Hepiniz seviliyorsunuz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, videomuza yorum yazmayı, bir de abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun arkadaşlar.